Merhaba dostlar, Left 4 Dead 2 Custom Map serimize Undead Zone mapıyla devam ediyoruz. Güzel ve çıtır çerezlik bir harita diyorlar. Bakalım göreceğiz, oynayacağız. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız müteşekkir olurum. Daha fazla Custom Map gameplay videosunun gelmesi için. Şimdiden keyifli seyirler. Solo başlayacağım. Ekipten gelen olursa o şekilde devam edeceğiz beraber.
Hey! Oh, he sent you too, didn't he? Probably to finish the job. To kill me too. No. No, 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 no. Why would he kill me? I'm as good as dead. Not long now.
Lan Disable'a bastık yanlışlıkla. Sunucudan at. Tekrar bir gerek şöyle. Maplar bu arada biz gelişmişte oynuyoruz. Normal zorlukta değil. Yani normal oyunda da oynasak gelişmiş zorlukları Advanced seviyesinde oynuyoruz. Bu da bilginize dostlar. Realizm oynadığımız modları da gelişmiş ve Expert'te oynuyoruz. Yani Left 4 Dead'in kendi maplarını zaten hani gelişmiş veya expert uzman. Custom mapları da genelde Expert'te oynuyoruz. Çünkü bazı modlar var. Zaten kolaylaştırıyor oyunu. Şey, No Friendly Fire gibi. İşte Glowing Special Infected gibi. Bunları benim sunucumda, Discord sunucumdan elde edebilirsiniz bu arada.
Hey! Oh, he sent you too, didn't he? Probably to finish the job. To kill me too. No. No, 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 no. Why would he kill me? I'm as good as dead. Not long now. Oh, I think he's dead. Everything went wrong.
Well, this looks dangerous.
Okay, listen, listen, pay attention. I can get you out of here. Our helicopter is still operational, but I need your help. I can't get it past the mutants, but I'm sure we can do it as a team. Yeah, as a team.
Reloading.
Şeye benziyor biraz ha.
Smoker!
O Last Stand'ın ilk bölümü müydü?
Reloading!
Look out! Reloading!
Charger!
Charger!
No! Charger! Smoker!
Reloading! Reloading!
Weapons here!
Witch!
Reloading.
The mutants will come. They can smell you. That smell, I can't take that smell.
Reloading!
What happened out here? There's
İşte geliyor. En son hareket.
Watch out! Those bastards are in for a big surprise. Molotov! Smoker! Grenade!
Çok anormal bir saturation var. Mapta sapsarı ya.
Reloading.
Reloading!
Smoker! Boomer!
Boomer! They're grabbing a pipe bomb.
Oh, damn it, Bill!
Weapons here!
Reloading.
Hands up! Fire in the hole!
Botlardan biri bomba atar almış.
Watch your ass!
Behind you!
Witch! Bull frickin' horse shit!
Lan Zen'den kurtulduk. Burası da Zen'e benziyor ya. Bu oyundan bizim kaçışımız yok, kaderimiz gibi.
Great shot! Hunter! Jockey!
Hey! I'm reloading.
Zen'deki o Gonarch'ın şeyine benziyor, ününe benziyor.
Watch out!
Safe house!
Finally! Would you lock that sucker?
Evet. İlk chapter bu şekilde bitiriyoruz. İkinci chapter'da tekrardan görüşmek üzere. Sağdaki küçük pencereye tıklayıp ikinci bölüme gelebilirsiniz dostlar.